Evet arkadaşlar. Bugün amacımız arkadaşlar şehri temizlemek, şehirdeki görevleri tamamlamak ve para kazanmak arkadaşlar. Zengin olmak. Bence Tarık var ya, şehri temizleyerek biz zengin oluruz. Kardeşim ne zaman çöpçünün zengin oldu görmüş. Oh. Kardeşim Minecraft'ta oluyor. Minecraft'ta çöpçüler zengin olabilir. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi burada konuşalım.
Hey merhaba, selam, nasılsın? Şimdi kanalizasyonda bir takım e, tıkanıklıklar mevcut. Bu tıkanıklıkları çözmeniz lazım. Hadi bakalım, kanalizasyona inin küreklerinizle ve e, tıkanıklıkları çözün.
Vay tamamdır abi. Şimdi tesisatçı bize arkadaşlar kürek verdi. Amacımız olamaz. Ee, bura çok kötü kokuyor. Ee, kusacağım. Ee, çok kötü. Burada arkadaşlar amacımız kanalizasyondaki tıkanıklıkları çözmek ve şehrin kanalizasyon sistemini bir nebze olsun rahatlatmak. Evet Tarık, amacımız bu. Hadi bakalım Demet takalım. Oh! Tarık o nasıl bir söz öyle? Eee Tarık sözü sözü bakın arkadaşlar. Eee de, de, hadi bakalım Demet takalım. O ne demek Tarık öyle ya? Eee ee, hadi bakalım Demet takalım benim sözüm. Eee nasıl benim sözüm? Hayır benim sözüm. Eee, hayır benim sözüm. Eee. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Tarık etrafı temizliyor falan. Tarık bak burada bir tane, bir tane tıkanıklık var kardeşim. Hemen şu tıkanıklığı çözelim. Evet aynen çözmemiz lazım. Hemen kır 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 kır. Bu tıkanıklık kanalizasyon sistemini, yani şehrin kanalizasyon sistemine bir hayli zarar veriyor ve şehirdeki arkadaşlar affedersiniz e, kanalizasyondaki atıklar, yani e, kötü atıklar arkadaşlar şehirden e, tahliye edilmiyor ve bu da kötü bir kokuya sebep alıyor. E, kötü bir kokuya sebep oluyor, bunu temizlememiz lazım. Evet arkadaşlar bunu temizlememiz lazım. Bu çok kötü bir kokuya sebep oluyor. Evet arkadaşlar şimdi mesela burada bir blokaj var. Blockage to clear diyor. Yani iki tane daha var arkadaşlar. Bunu hemen e, temizleyelim ve kanalizasyondaki şeyi temizleyelim. Evet abi bu blokajlar bu arada, yani bu tıkanıklıklar bildiğiniz arkadaşlar kaka. <laughs> Evet kakalar arkadaşlar, kaka temizliyoruz. Evet arkadaşlar insanlar kakalarını yapıyor ve kanalizasyona düşüyor arkadaşlar. Tuvalet yaptığınızda mesela kaka yaptığınızda böyle dur kanalizasyon iniyor arkadaşlar ve kanalizasyon sistemiyle arıtma yerlerinden denize karışıyor. Yani bazı yerlere bu dökülüyor arkadaşlar. Evet aynen öyle. Biz de bu tıkanıklıkları temizliyoruz. Evet arkadaşlar bazen de kanalizasyonlarda kakalar fazla olabiliyor. Fazla oldukları zaman da kanalizasyonları tıkayabiliyorlar. Kanalizasyonlar tıkandığı zaman da böyle koku ortaya çıkabiliyor. Ve biz de o kokuyu engellemeye çalışıyoruz. He. Evet aynen. <laughs> Evet arkadaşlar hadi bakalım bir tanesi. Amacımız kanalizasyon temizlemek ve paramızı kazanmak. Hadi bakalım acaba bu iş bize ne kadar para verecek? Ben de merak ediyorum. Bence bayağı bir para verir arkadaşlar bu iş bize. Ve vallahi arkadaşlar çünkü biliyorsunuz ki kanalizasyonda resmen yani kaka temizliyoruz arkadaşlar. Bence bu iş bize bir hayli para verir. Aha ben kakayı buldum Tarık. Kaka işte buradaymış. Hemen temizleyelim. Temizle temizle. Amacımız temizlemek. Ne güzel vallahi şöyle temizleyelim Ferit Tarık. Bu arada sizler de bir video like atmayı, iki Kanalımıza abone olmayı. üç. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece sizlerden üç şey istiyorum. Allah'ın hakkı üçtür. üç şey istiyorum. bir. Video like at. iki. Kanala abone ol. üç de bildirimleri açmayı unutma. Evet abi biz temizledik.
Vay canına, bu harika. Temizlemenize çok sevindim. Kakalar temizlendiyse artık kanalizasyon sistemi rahatlamıştır.
Evet evet kakalar temizlendi. Merak etme. Hadi bakalım abicim. Neredeyiz biz böyle ya? Hı, nereye geldik böyle? Aman Allah'ım, Luna Park'tayız.
Merhaba. Ee, burada Luna Park temizliği yapacaksınız. Size güveniyorum.
Vay tamam öyleyse Luna Park'ı temizleyeceğiz kardeşim.
Evet, e, filler kayboldu. Filleri de bulacaksınız.
Hı? Filler mi kayboldu? Ne diyor ya bu? Filler kayboldu diyor arkadaşlar. He he. Allah ne alakaysa. Neyse arkadaşlar şimdi amacımız herhalde. Ne yapacağız ben tam olarak anlayamadım. Ne yapacağız Tarık? He he. Ben de anlayamadım valla. Ben de anlayamadım arkadaşlar. Allah Allah baksana. Şu anda Luna Park'tayız. Yani burası kocaman bir Luna Park arkadaşlar. Baya bir kocaman bir Luna Park Ferit Dairesi. Tarık ne yapıyorsun kanka? İyiyim. Oh. Ben de iyiyim. Ee, Tarık o nasıl bir gülüş öyle? Eee ne güldür mü? Eee güldür ben çünkü Tarık'ım. Oh. Tarık o nasıl bir gülüş öyle? Aha. Aha fil. Aha fil burada. Bir tanesini bulduk. He he. Aa görevimizi anladım. Görevimiz Tarık. Kaybolan yani kaçan filleri bulmak. He, şimdi anladım ben de. Ben de anladım arkadaşlar. Kaybolan filleri bulmamız gerekiyormuş. Böyle onlar böyle etrafa saçılmış. Evet etrafa saçılmış. Onları bulacağız. Hadi bakalım abi şimdi filleri amacımız böyle Luna Park'a geri sürmek. Oğlum bu filler çok yavaş ya. He he. He, gerçekten çok yavaş. Sürerken bir hayli zor. Evet Ferit ailesi. Vallahi güzel filler biliyorsunuz ki ağır ve yavaş hayvanlar arkadaşlar. Ağır ve yavaşlar ve kocaman burunları var arkadaşlar. Kocaman ve uzun burunları var Ferit ailesi. Evet gerçekten de çok uzun burunları var. Oh. Vallahi güzel gerçekten. Sen bu arada pro değilsin, noobsun, haberin olsun. He he. He, sen de benim bir daha bana noob deme. Ha. He, sen noobsun bir kere. He. Noob'un teki noob Tarık yazmayı unutmayın yorumlarda. Çünkü Tarık bir noob'un teki. Ha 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 ha. He, noob sensin. Hayır noob sensin kardeşim. Evet Ferit ailesi bu arada sizler de like atmayı ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen bunları yapın. Sağ solda iki tane video yok arkadaşlar. Çünkü henüz video bitmedi. Evet kandırdın resmen. Evet arkadaşlar sizi kandırdım. Sağda solda normalde video bitince sağda solda iki tane video var diyorum ama <laughs> video bitmedi. Video devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi filimizi böyle Luna Park'a götürüyoruz arkadaşlar. Fil bayağı bir yavaş ama bir hayli yavaş arkadaşlar. O kadar yavaş ki Tarık kadar yavaş. He he. He, ben filden daha hızlıyım. He, sen öyle zannet. Sen bir kere filden daha hızlı olamazsın. Filler senden daha hızlı. Hadi bakalım arkadaşlar. Vay be. Şuna baksanıza. Evet şimdi geldik.
Merhaba, benim ben balıkçı kadın. Balıkçı kadınım. Bugün amacınız balık tutmak.
Tamam amacımız balık tutmak. Teşekkür ederim. Amacımız balık tutup para kazanmak. Evet Tarık, balık tutup para kazanacağız kardeşim. Hadi bakalım. He, bir tekne balık tutmaya gidelim.
Tamam gidelim kardeşim abi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar teknedeyiz canım ailem. Ve teknemizdeyiz Ferit Dairesi. Arkadaşlar ne yapacağız Ferit Dairesi? Ne yapacağız? Şöyle denize açıldık arkadaşlar. Denize açıldık Ferit Dairesi. Denizdeyiz şu anda. Oh, amacımız burada nedir? Burada balık tutmak kardeşim. Burada balık tutacağız. Balıkları tuttuktan sonra da onları yiyeceğiz. He, hayır yemeyeceğiz. Onları balıkçı kadına teslim edeceğiz ve paramızı kazanacağız. Aa evet doğru. O balıkları teslim edeceğiz ve paramızı kazanacağız arkadaşlar. O yüzden hemen şimdi ne yapıyoruz Ferit Dairesi, böyle denize dolaşıyoruz. Acaba görev açılmadı mı ya? Bize olta vermesi lazımdı. Ha bir dakika. Oltamız yok. Ha. Vallahi aa, balık tuttum ben bu arada. Balık bir tane. Aa oltayla tutmayacakmışız böyle. El ile tutacakmışız kardeşim. Balığı el ile tutacağız ve onu götüreceğiz. Evet. Fisherman yani balıkçı kadına götürelim. Evet balıkçı kadın merhaba. Balıkçı kadın. Biz balıkları tuttuk.
Evet tamamdır, balıkları bana teslim edin.
Tamamdır teşekkürler. Evet paramızı kazandık arkadaşlar. Görevimizi tamamladık. Böyle amacımız dediğim gibi şehirdeki çeşitli görevleri tamamlamak.
Merhaba, ben köprü yapımcısı. Bu köprü bozuldu. Bu köprüyü tamir etmenizi istiyorum.
Tamam bu köprüyü tamir edeceğiz. Tamam amacımız arkadaşlar köprüyü köprüsünü tamir etmek. Evet amacımız köprüyü tamir etmek.
Köprüyü tamir edeceksiniz ve kullanılır bir hale getireceksiniz.
Tamam bu sıkıntı yok. Köprücü bey biz bunu yaparız. Zaten yapmadığımız bir iş değil vallahi billahi. Evet yaparız vallahi ben düştüm o. Tarık sen keristekisin vallahi. Ee, bari düşmüşken aşağıdaki yerleri tamamla. Köprünün yerleri tamamla. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz bir köprü böyle yarım kalmış yani. Ne olmuş bu köprüye? Hı, arabanın biri çok hızlı geçmiş ve patlamış. Oh. Evet arkadaşlar gerçekten arabanın biri bayağı bir hızlı geçmiş arkadaşlar ve patlatmışlar köprüyü yani Ferit Dairesi. Böyle arkadaşlar ne yapalım ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Evet Ferit Dairesi şöyle köprümüzü düzeltelim arkadaşlar. Şöyle köprü düzeltelim Ferit Dairesi. Hadi bakalım çünkü bu köprüden arabalar geçecek abi. Arabalar geçecek, uçaklar geçecek, tırlar geçecek. Uçaklar geçmez. Aa evet pardon karıştırdım. He. Burayı havalimanı pisti zannettim. He. He, çok komik o. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Şöyle yol tamamladık. Hadi hadi yol tamamlandı neredeyse ve harika oldu. Gerçekten harika oldu arkadaşlar. Daha şu ortayı tamamlayacağız. Zaten bize referans olarak gösteriyor bu arada arkadaşlar. Bakın referans olarak burayı gösteriyor. Evet öyle gösteriyor. Yapması tamir etmesi daha kolay. Evet arkadaşlar gerçekten de daha da kolaylaşıyor Ferit Dairesi bu arada. Hemen şöyle köprünün uç tarafını tamamlayalım.
Vay be, iyi ilerliyorsunuz çocuklar. Köprü neredeyse bitti.
Evet neredeyse bitti. Neredeyse değil direkt bitti abicim hatta. Evet köprü bitti arkadaşlar.
Aferin size. Parayı kazandınız. Aferin.
Evet arkadaşlar bayağı bildiğiniz böyle şehri düzelterek, şehirde bayağı sorunlar mevcut. Bu şehri çözelterek böyle sorunları çözüyoruz. Vay be arkadaşlar. Ne bir tane çocuk var. Çocuk dedi balonunu kaybetmiş. Balonunu bulacağız. Evet çocuğun balonunu bulacağız.
Ya bana bana lütfen bana bana.
Tamam merak etme çocukcağız ya. Bulacağız balonunu. <laughs> Evet arkadaşlar amacımız çocuğun balonunu bulmak. Çocuk balonunu kaybetmiş. Ne yaptın oğlum ya? Nasıl kaybedebildin ya? He, amca kaybetmiş. Ferit Dairesi balonu kaybedebilirsin kardeşim. Allah Allah. Find the balloon and interact with to catch it. Ya ne diyor arkadaşlar? Balonu bul ve onu yakala diyor. He, İnşallah yakalarız.
Evet arkadaşlar inşallah yakalarız Ferit Dairesi. Böyle arkadaşlar ilerleyelim. İlerleyelim arkadaşlar. Üste doğru çıkacağız. Hadi bakalım. Şuradan arkadaşlar üste doğru çıkacağız. Çıkamadık. Niye çıkamıyoruz? Kaldık burada vallahi. Hı, kaldık, ben çıktım. Oğlum ya nasıl çıktın oraya, helal olsun vallahi bile. Vallahi helal olsun Tarık sana. Şöyle arkadaşlar şöyle zıplayalım. Olamaz arkadaşlar vallahi. Zıplayamıyoruz Ferit Dairesi. Şöyle tekrardan hadi. Hı, zıpla zıpla. <laughs> Arkadaşlar parkur noobuyum ya. Oğlum ben de zıplamaya başladım. Arkadaşlar olamaz. Çok parkur noobuyuz şu anda. Zıplayamıyoruz arkadaşlar, inanamıyorum. Şu an kendime utanıyorum ya. Vallahi Tarık nasıl zıplıyorsun? Ben de zıplayacağım. Hı, zıpladım. Ben de zıplayacağım. Aa, çok zor. Ama aşırı zor gerçekten arkadaşlar. Buradan oraya zıplamak. Oğlum kolay kolay ben zıpladım. Tarık saçmalama Allah aşkına. Hadi. Abi gerçekten aşırı zor Ferit Dairesi. Başarırsam yani kupa vereceğim kendime. Vallahi helal olsun diyeceğim arkadaşlar. Kupa vereceğim kendime. Gerçekten bunu başarmam lazım arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi abi yok zıplayayım. Aa bir tane balon buldum. Tamam bir tanesi bulduk arkadaşlar. Çocuğa vereceğiz. Al bakalım çocuğa.
Ya teşekkür ederim. Aa!
<laughs> Bu ne kadar sevindi arkadaşlar. Balonu bulduk diye ne kadar sevindi. Orada çocuk bütün gün balonu bekliyormuş. Evet abi. Oha burada bir korsan var.
Merhaba, ben korsan. Ben bir tane hazine kaybettim. O hazineyi bulup bana getirir misiniz çocuklar?
Aa ne demek abi, tabii getiririz yani. Hemen getiririz. Oo. Getiririz vallahi.
Tamam güzel, bekliyorum. Getirin bana o hazine. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar amacımız korsana hazinesini götürmek. Götürebilir miyiz sence? Götürürüz o. Hadi bakalım götürürüz arkadaşlar. Bize harita verdi. Tarık'a verdi daha doğrusu. Tarık şimdi haritadan bulacağız. Tarık haritayı bana ver. Hayır ben bulacağım. Aa, aa, yanlış yaptığın şey yanlış ama yapamazsın böyle bir şey. Hı, kaçtım yaptım bile. Aa, of Tarık ya. Bir de arkadaşlar Tarık şimdi ne yapıyor? Haritayı burada mıymış kardeşim hazır? Burada demiş. Hı, buralarda bir yerlerde. Hayır Tarık oralarda değil. Adam bak nerede gördüm. Gerçekten arkadaşlar nerede baksanıza arkadaşlar. Ta kumsalda Ferit Dairesi. Daha kumsalda arkadaşlar. Ta oraya doğru gideceğiz ve hazineyi bulacağız. Bak ta bak kumsal. Ta şehrin köşesine gideceğiz kardeşim. Hı, bayağı bir gitmemiz lazım. Arkadaşlar bayağı gitmemiz lazım Ferit Dairesi. Evet, ta köşeye doğru gidiyoruz Ferit Dairesi. Evet. Aha araba. Tarık arabayla gidelim. Hı, üstü açık hem de kabriyo. Evet arkadaşlar kabriyo araçla gidiyoruz arkadaşlar şehir diğer köşesine doğru. Şöyle binelim. Tarık bin bakalım. Yani bu arada biraz hastayım arkadaşlar. Sizler için zoraki ve zor, zorluktan çekiyorum arkadaşlar. Yorumlarda video, lütfen video like atın. Yorumlarda geçmiş olsun dileklerinizi yazın be ya. Evet yazın arkadaşlar. Evet abi hadi bakalım Ferit Dairesi. Ee, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Amacımız bu haritayı takip etmek Tarık'cığım. Hadi bakalım. Haritayı sen bana tarif et. Ben sana haritayı verdim. Sen bak haritaya. Arabayı ben kullanırken tarif et, tamam mı? He tamam. Hadi bakalım şöyle gideceğiz herhalde. Böyle gideceğiz. Böyle gidiyoruz. Herhalde burada yani. Herhalde burada değil mi? Burada olması lazım. Of ya bayağı uzaktaymış. Evet arkadaşlar gerçekten bayağı uzaktan bir şerit dairesi. Evet geldik, tamam geldik. Şöyle arkadaşlar sağa doğru devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Buradaki kumsala doğru gideceğiz. Evet kumsala. Olamaz, araba patladı. Hı, öyle Zaten patlar. Beni suçlama. Allah Tarık'a bakın arkadaşlar, beni suçluyor ya. Evet şöyle kumsala geldik arkadaşlar. Burada bir yerlerde olmalı bak. Tam çarpı işareti. Tam çarpı işaretinin arkadaşlar burada olması lazım. Aha Tarık buldun herhalde sen ya. Orada orada gördüm. Evet abi hadi bakalım Ferit Tarık. Başaracağız arkadaşlar. Başaracağız başaracağız. Evet bulduk. Oğlum ne yapıyorsun? Orada değil. Ha, burası burada değil. <laughs> Keriz Tarık. <laughs> Hazinenin yanına kazıyor. Oğlum hazine burada. <laughs> Tarık şapşalın teki. Harbiden de. Tarık şapşalsın sen. Bunu kazacaksın oğlum. Bunu kaz. Hazine burada. Orayı niye kazıyorsun? Görmedim mi? Vallahi görmedim. Tarık ne kadar kerizsin ya. Tarık'a kerizler ödülü yarışmasında bir numara yapıyorum arkadaşlar. Gerçi numara oldu yani Tarık'cığım. Tarık sen gerçekten bir numarası. Kerizin, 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 kerizin ne olursun vallahi yani. Döverim. Oğlum burada. Ama alamıyoruz arkadaşlar. Niye alamıyoruz? Aa, ne vuruyorsun bana? Oğlum alamadık mı? Evet arkadaşlar bunu almamız lazım ama alamıyoruz şu an. Ve hazinenin şu an sandıktan bir şeyler çıkıyor böyle. Açmamız lazım acaba. Acaba açacak mıyız bunu ya? Hı, bir türlü alamadık. Evet hazine burada ama alamıyoruz arkadaşlar. Buga girdi. Eee, oğlum acaba korsana burada olduğunu mu söylememiz lazım? Ay korsan biliyor ki bunu zaten. O verdi ki zaten. Bu o verdi. Daha evet haritayı doğru o verdi. Evet aslında o verdiği için o yerini biliyor yani bizden. Sadece aa aldın Tarık helal olsun. Evet aldım. Hadi arkadaşlar şimdi korsana götür para kazanacağız Ferit Dairesi bize bayağı bir para verecek bir hayli. Verecek gibi. Evet arkadaşlar bayağı verecek yani. Çünkü sonuçta bir bir hazine sandığı. Bu bir hazine sandığı olduğu için dolayısıyla bize böyle sağlam bir para vermesi lazım. Şöyle sağlam bir para verecek ki olsun arkadaşlar bu. Aynen öyle sağlam versin. Evet Ferit Dairesi hadi bakalım. Neredesin ya Tarık? Nereye kayboldun? Bence bu hazine sandığını vermeyelim bizde kaldı. Oo. Tarık aa, ne diyorsun kardeşim ya Allah Allah. Öyle bir şey yapamayız bir kere tamam. Öyle bir şey yapamayız. Seni vallahi döverim kardeşim. Korsan da bize işimizi bitirir. Adam korsan yani tamam mı? İşimizi bitirir. Sağda solda iki tane video var. Onları tıklayın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Video like atın. Kendinize bakın canım alem. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım.